yirmi dört Şubat'tayız.
Evet. Hava sıcaklığı da on yedi derece.
Öf.
E, denize girmemize çok az kaldı. Geçen hafta çok soğuktu. E, artık soğuklar tamamen bitti. E, hatta az önce görüşüyorduk ya. İşte bir ay içerisinde denize girmeye başlıyoruz biz burada dediler. E, hava çok güzel. Kazakları, montları, her şeyi attık. Cephede uygulamalarımız tamamlanmak üzere. E, cephe Evet gezelim.
O zaman gezelim.
Aşağı doğru gezelim. Cephelerdeki iskelelerimizi söktük. E, boyalarımız çok büyük ölçüde bitti. E, doğramalarımız takıldı. Sadece balkon korkuluklarımız eksik şu anda. Onun haricinde tüm işler bitti diyebiliriz. E, tüm cephe kaplamalarımız, e, ince doğal taşımız, e, işte izolasyon tamiratları, her şey tamamen bitti. İşte de aslında ciddi ilerlemelerimiz var. E, bu hafta parkeye başlıyoruz. E, seramik uygulamaları bitti. E, parke bittikten sonra da mobilya uygulamalarına geçeceğiz. Parkenin hemen arkasından kapı, e, giyinme dolapları ve mutfak dolapları gelecek. E, işte artık her hafta, işte geçen hafta geldik, e, iskeleleri gördük. Bu hafta iskeleler bitmiş, cephe bitmiş görüyoruz. Bir sonraki hafta e, peyzajda da uygulamalar e, başlamış olacak. Artık böyle toprağı da inşaat toprağı şeklinde değil, peyzaj toprağı şeklinde görmeye başlayacağız. E, havuzlarımız üst bloklardan başladı. E, havuz seramikleri, havuz şap uygulaması bugün tamamlanacak. Havuz seramiklerini de tamamlıyoruz. Her hafta çok ciddi ilerlemeler göreceğiz bundan sonra. Her hafta tanıyamayacağız. Bir önceki hafta nasıldı, şimdi nasıl diye. Zaten iskele kalkınca inşaatta böyle bitmiş görüntüsü oluşuyor. İçeride doğramalarımız zaten bitti. Ee, seramikler de bitti. Parkeleri bekliyoruz. Bir de mobilyaları bekliyoruz. Ee, hatta tavan boyalarımızı da yaptık. Duvarda bir kat astarlarımızı da vurduk. Sadece içeride parke, mobilya ve duvar boyalarımız eksik. Bahçeye doğru bakalım. Şu an peyzaj, peyzaj hazırlıklarımız devam ediyor. Bahçeyi kepçelerimiz kotuna getirecek. Ondan sonra e, peyzajımız için özel toprak getireceğiz. kırk santim e, bahçe toprağı gelecek. Bahçelerimiz de kotuna gelmiş olacak böylelikle. Harıl harıl çalışıyoruz.